Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Bugün bir etkinliğe gidiyoruz. Biz son zamanlarda böyle göç ve öncesi işte taşınma işlemleri falan bayağı böyle stresli dönemler geçirdik ve buraya geldiğimizden beri eşim çok yoğun derecede çalışıyor. Ben de bugün biraz sürpriz yapmak istedim, o yüzden konser bileti aldım. Köln'e Melike Şahin'in konserine gideceğiz. Ay ay. Vallahi insan bazen inanamıyor. Yani daha geleli iki ay oldu. Ve e, şey bir konser ihtimalinin olması, Melike Şahin'in olması ve Köln'de olması, bizim eve yakın olması vesaire. Bu güzel bir olanak. Bizden önce Avrupa'ya göç edenlere teşekkür ediyoruz. Onların sayesinde bunlar oluyor. Ben de biraz makyaj yapacağım bu gece için, konser gecesi için. Dedim ki bunu da video çekeyim. Belki hoşunuza gider. Belki benim hoşuma gider. Belki gitmez. Bakalım. Şimdi ben primer kullandım. Primer olarak Charlotte Tilbury'nin bu primerını kullanıyorum. Bonito geldi yanıma, oyuncağını gösteriyor. Aşkım, anne sana makyaj yapamam. Yapamayız. Olmaz. Sonra şimdi fondöten olarak Lancome'un bu fondötenini kullanacağım. Benim kullandığım numarayı söyleyeyim size. Ne kullanıyorum? üç yüz yirmi beş C. Bu arada ben e, bunu böyle hani akşam işte düğün olur ya da böyle daha ağır e, etkinliklere kullanıyorum. Yani günlük kullandığım bir fondöten değil bu. Önce şu şekilde elime aktarıyorum bir kısım ürün. Sonra benim fondöten fırçam var. Şu M A C'ten almıştım. Aa, yüz yetmiş S. Bundan bayağı memnunum. Bu arada kremsi yapılardaki şeyleri çok güzel uyguluyor. Şimdi cildime yediriyorum yavaş yavaş. Elimden alıyorum böyle pıt pıt pıt. Sonra cildime doğru yediriyorum. Bir tane mikrofon aldım. Fakat şimdi onu kurmaya e, vaktim yok. Sesim nasıl geliyor videolarda? İyi mi acaba? Duyuyor musunuz? Rahat algılayabiliyor musunuz? Ses geliyor mu? Yine pıt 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 alıyorum.
Bunu söylerseniz sevinirim. Bir tek alnım kaldı. Şimdi ben bunu yazın almıştım ve e, cildim bir tık daha koyuydu. Şu anda bir tık daha açık ama yine de e, kapatıcılığı iyi olduğu için bunu tercih ediyorum. Hani daha açık bir şeyle açılabilir. Bir fondötenle, ama şimdilik bana bu yeterli oluyor. Bundan sonra biraz bekletiyorum yüzümde. Ben ürünleri böyle üst üste hızlı hızlı sürmeyi sevmiyorum. Bunu niye bilmiyorum ama pek sevmiyorum. Ee, gözüme likit bir far süreceğim. Ee, gözlerim alerjik olduğu için toz bir şey uygulamak istemiyorum. Ee, bir de hani konser akşamı, konser gecesi olduğu için parıltılı olsun istiyorum. Şimdi onu arıyorum. Nereye koymuştum acaba diye. Göz farını. Hmm. Heh, buldum. Şöyle parıltılı bir fa- e, farım var benim. Likit far. E, bu M A C'in yine Flash and Dash diye bir e, likiti şu şekilde. Onu şöyle yapayım. Biraz bronzer süreyim. Bronzer'dan sonra üstüne süreyim bunu. Öyle yapalım. Hmm, şimdi biraz kontür uygulayacağım. E, Too Faced'in bu kontürünü uyguluyorum ben. Bu aynı zamanda bronzlaştırıcı olarak da kullanılabilir ama ben biraz kontür yapsın istiyorum. Bu arada ben günlük makyajımda bu kadar ağır arka arkaya ürünler kullanmıyorum. Bu sadece şey için, bu akşamki konser gecesi için yaptığım bir makyaj. Onun içinde kontür fırçam var. Bunu nereden almışım? Nastik Naz Sita diye bir tane marka. Bunu herhalde şeyden almıştım ya. Watsons ya da Gratis'ten Türkiye'deyken. Uygulayayım hemen. Şu şekilde yediriyorum yüzüme. Biz burada geçici kiraladığımız evde olduğumuz için makyaj masam tam değil. Masam tam da şey aynam, işte tam ışıklandırmam falan yok. Bu ev konuları bir netleşsin. Ondan sonra ben de onları netleştireceğim. Şimdi bu kadarlık yeter bana. Bunun üstüne bir bir tane şey almıştım.
Heh, o buradaydı. Aa, bronzer almıştım bu şekilde. Bu Dior'un bronzerı ve arkada Dior Forever Nude Bronze sıfır iki Light Matte yazıyor. Şu şekilde görüyor musunuz bilmiyorum ama e, ürünleri ben aslında şey yapayım. E, videonun altına yazayım. Hani belki bilmiyorum almak isteyen falan olur. Ya da siz merak ettiğiniz bir ürün olursa bana yazın. Öyle yapalım. E, herkesin ilgi alanına girmiyor çünkü bu tarz <laughs> şeyler. Sizin ilgi alanınıza giriyorsa ve merak ediyorsanız bana yazın şey yorumlara. Ben o şekilde size ileteyim yine. Bu şekilde biraz fırçaya alıyorum. Sonra şuraya pıt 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 vuruyorum ki bu fazlalıklar şey yapsın. Atsın. Yine bu şekilde alıyorum. Yine aynı şekilde uyguluyorum. Şuralara biraz. Buraya da bakayım. Şu anda iyi görünüyor. Aynen. Biraz da göz kapağıma uygulayacağım. Tamam, bununla bu kadar. Ben fazla ürün, böyle yoğun ürün kullanmayı sevmiyorum bu arada. Hani bunu böyle beş altı kere falan <laughs> kullanmayı sevmiyorum. Bana uymuyor o şekilde. Şimdi de kaşımı böyle düzenlemek için, ben kaş yapımdan falan memnunum. Ee, ama işte bazen böyle kaşlarım aşağı yukarı çıkabiliyor. Şöyle bir tutması açısından o kadar. Ee, bundan da bayağı memnunum çünkü fırçanın uç kısmı çok güzel. Şu şekilde göstereyim size. Bu şekilde. Bu da Charlotte Tilbury'nin ismim Legendary Brow diyor. Micro Precision Tinted Brow, Brow Gel. Ee, numarası var mı? Evet, numarası Dark Brown Brun Noir diye geçiyor. Tamam, şimdi kaşımı da hallettik. Ee, şeye geldi sıra. Parıltılı göz farını. Göz farını direkt göz kapağına uyguluyorum bu şekilde. Bu kadar. <laughs> Normalde göz makyajını falan aşırı seviyorum ama kesin şimdi konserde sigara falan da içiliyor benim gözlerim. Dumanda falan berbat oluyor, berbat. Öyle bir akıyor ki anlatamam size. Sanki şey oluyor. Böyle start vermişsiniz gibi gözyaşım aksın diye. Bu MAC'in bu farını çok beğeniyorum.
Hatta yeni yılda yeğenlerime de sürmüştüm, bayılmışlardı. Üç tane yeğenim var kız. Böyle makyaj yapınca ya da görünce bazen özeniyorlar. Ben onlarla bu anları paylaşmaktan çok mutlu oluyorum. Bu şekilde. Umarım kamerada net görünüyordur. Böyle. Şimdi bundan sonra yapacağım şey allık sürmek. Allık olarak e, sanırsam böyle daha bronz tonlarında bir şey istiyorum. Bu yine Charlotte Tilbury Beauty Light Wand High Blush. Aa, numarasını söyleyeyim size. Pink Gasm ismi. Numarası yok sanki. Hı-hı. Bunu da bu şekilde böyle pıt pıt yapıyorum buralara. Bir iki olur. Gerçi bunu açmadım. Şurada şey var bir tane. Ee, mekanizması var. Açılıyor. Şöyle yapayım. Sonra burayı da böyle yapayım. Bunu da bu yatay şekilde olan bir allık fırçasıyla dağıtıyorum yavaş yavaş. Allığımı arttırmak istiyorsam önce ben artırıyorum. Sonra üstüne bir pudra geçiyorum. Yine daha hafif duruyor ama olabilir. Bazı insanlara fazla gelebilir sürdüğüm allık ama ben bu şekilde seviyorum. Gayet güzel görünüyor şu anda, şu aşamada. Şimdi de dudaklarımı nemlendireyim çünkü dudak kalemi ve ruj süreceğim. Hmm. Bununla birlikte aa doğru, biraz göz altıma aydınlatıcı süreceğim. Ben şimdi şöyle Charlotte Tilbury'nin bir şeyi var, gözaltı ne derler, concealer'ı var. Ama bunu yanlışlıkla çok açık bir ton olarak almışım. Bu fazla geldiği zaman hani pudrayla biraz dengeliyorum ama bu renk şöyle duruyor. Yani bu çok açık bir renk benim için. Öyle durunca şey yapıyorum. Başka bir tane daha e, concealer'ım var. Bu arada bunun numarası hmm, Fair Clair üç nokta beş. Benim numaram üç nokta beş değil normalde. Öyle e, bakmadan almışım, normalde nude alacaktım. Yanlış koyulmuş. Ben de açıp denemiş oldum evde. O yüzden iadesini gerçekleştirmedim.
Diğeri de Benefit'in. Benefit'te kullandığım Ginger. Adı Ginger. Buraya koyalım. Sonra gözaltımı süngerle yapmayı tercih ediyorum. Süngerim burada. Bu daha çok yediriyor benim gözaltımı. Daha rahat ediyorum kullanırken. Şimdi bu pudrayla şu beyazlık biraz daha kendini şey yapacak. Üstüne hatta şey süreyim, çok açık oldu. Tarte'ın böyle bir deneme boy concealer'ını vermişlerdi. Şöyle, şöyle. Hakikaten o göz altıma çok açık ya. Onu kardeşlerimi görünce onlara vereceğim. O da ya ben Türkiye'ye gidince de onlar yanıma geldiği zaman ancak. Kardeş olmanın en güzel yanı bu. Bana olmayan şeyleri onlara verebiliyorum. <laughs> Evet. Şimdi dudak kalemi kullanacağım. Yani bu arada gözüm için ben şöyle bir şey yaptım. Hypoalerjik bir maskara aldım. Arkadaşlar ben bugüne kadar özellikle göz makyajına inanılmaz paralar verdim. Gözüm alerjik olduğu için. Ama hiçbiri şu Douglas'tan aldığım Isadora markasının hypoalerjik e, rimeli kadar rahat kullanmadım. Evet, normal rimeller kadar böyle çok yoğun yapmıyor kirpikleri. Ama benim için en önemlisi benim gözümü irite etmiyor. Ta ki birinin dumanı gelene kadar ya da işte ne bileyim tozdan falan rahatsız olana kadar. Şöyle önce üstüne biraz sürüyorum. Sonra kıvırarak devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Tamamdır. Bu kadar yeter. Hypoalerjik öneririm. <laughs> Benim hayatımı kurtarıyor bu. Evet, dudak kalemi olarak MAC'in bir tane şey var, dudak kalemi. İsmi Sweet Talk. Sweet Talk kullanıyorum. Evet, dudak çerçevem belli olsun diye. Bunu kullandıktan sonra şey daha iyi sürülüyor hakikaten. Ruj.
Şuraya da biraz yedireyim. Şu şekilde görünüyor. Bugün aslında kalıcı olsun diye şey de sürebilirim. Ama emin de değilim. Hmm. Huda Beauty'nin şey var. Mat bir ruju var. Ama sanırsam bunu sürmeyeceğim. Onun yerine M A C'in Well Well diye bir tane ruju var. Böyle çok doğal bir ton. Ben çok beğenirim. Günlük zamanda da çok kullandığım bir ruj. Hmm, bu kadar yeterli. Aynen. <laughs> Şuraya biraz şey yapmıştım. Onu alayım. Hmm, bunu nasıl alabilirim? Peçeteyle alayım. Şimdilik makyajım bu kadar benim. Ee, bir pudrayla sadece böyle üstünden geçeceğim. Belki allığı biraz çoğaltırım. Şöyle yakından da göstereyim. Birazdan yolda görüşürüz. E, pudrayı sürmeden kapatmışım. Bir de pudrayı da süreyim. Monito şu an <laughs> yatağa, yatağa tırmanmaya çalışıyor. Şöyle göstereyim. <laughs> Pudra yine Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Finish bir numara Fair adında. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Ay, bu tarafta. Şöyle alıyorum. Benim cildim karma. Bir kısım yağlı, bir kısım şey. Bu şekilde makyajı bitiriyorum. Ben de spreyler var. Hani sıkıyorum ama işe yarıyor mu? Çok emin değilim ya. Hiç denediniz mi? İşe yarıyor mu? Setting spreyler. Bilmiyorum, bunu pazarlama taktiği olarak mı kullanıyorlar ama Refresher Party All Night Stay All Day diyor. Okay. Woo! <laughs> Parfümüm de yeni çıkan bir parfüm. Aa, Rare Beauty'nin böyle tatlılı bir kokusu var. Ben tatlı kokuları seviyorum. Tatlı ve çiçeksi. Uh. Şimdilik öyle. Polito, oldu mu makyajım oğlum? Olmuş mu anne? Uy kuzum. Makyaj masam şimdilik bu şekilde. Bu ev olayları netleşsin. Ondan sonra şey yapacağım ya. Ee, güzel bir ayna, işte makyaj masası halledeceğim yani. Bütün ürünler bu şekilde. Bir de burası pencereden görünen manzara. En çok sevdiğim şey burası, bu yeşiller. Kombinim bu şekilde. Bir tane siyah elbise giydim. Çünkü şey açık alanda olacak. Biraz daha böyle şık bir şey giyinmek isterdim. Şık derken böyle daha gece elbisesi gibi ama e, konser açık alanda olacağı için bence çok üşüyeceğim. Bunun üzerine bir tane mont alacağım ve muhtemelen ak giyeceğim <laughs> ilk defa bir konsere. Çünkü hakikaten hani ayakta da dursak, dans da etsek falan şey olabilir. Soğuk olabilir bayağı orası açık alan olduğu için. Bu şekilde birazdan yolda görüşmek üzere. Bir de ben minik çanta almayı tercih ediyorum konserlere falan. Böyle üst üste üst üste bir şey taşımayı hiç sevmiyorum. Ee, o sırada bunun böyle boyun askısı var. Boyun askısını takarım ve direkt eğlenmeme, keyfime bakarım.